Dünyanın herhangi bir yerinde bir şiir sergisi açılsa ve her millete sizi ifade eden tarih boyunca ve dünyanın geçmişinde size ait olan iki şiiri bu sergiye istiyoruz denilse, bütün milletler kendilerine ait iki şiir gönderse, iki şairden iki şiir. Venezuela'dan, Avustralya'dan, Mısır'dan, İngiltere'den, Türkiye'den, bütün ülkeler, bütün milletler kendilerini ifade eden ve kendilerini en iyi şekilde tanıtacak iki şiir gönderseler, acaba Türk şiirinden buraya, bu sergiye konulacak iki şair hangisidir ve onların o iki şairin iki şiiri hangisidir? Doğrusunu isterseniz ben bu iki şairin Nazım Hikmet yahut Necip Fazıl olacağını, Tevfik Fikret yahut Mehmet Akif olacağını düşünmüyorum. Benim fikrime göre bir tanesi Yunus Emre'dir, bir tanesi de Fuzuli'dir. Neden? Çünkü bu iki şair bu milletin hamurunu yoğurmuş, estetik zevkini, söz sanatlarına dair güzelliklerini asırlar boyunca nesilden nesile aktaracak güzellikler söylemiş ve onların sayesinde Türkçe, Türkçe olmuştur. Yunus Emre o kadar güzel şeyler söyler ki onun şiirleri saçaklanıp gelen bir medeniyetin arka planını bize verir. Çok basit söyler, çok yalın söyler, sade söyler ama içerisinde çok derin anlamlar ve geçmişe dair güzellikler mevcuttur. İşte onlardan bir tanesi. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü. İlk bakışta bu bir ilahiden bir parça. Sanki bir mani gibi algılanır ve halk arasında dilden dile dolaşır. Yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü. Biliyorsunuz maniler ilk iki dizesi doldurma mısralar olarak ortaya çıkmıştır. A benim ahtı yarim, gönlümün tahtı yarim, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim dediğimiz gibi ilk iki dizede sırf kafiye olsun diye ve şiire altyapı olsun diye. Asıl söylemek istediği sana kim baktı yarim, yüzünde göz izi var gibi. Buna göre okuduğumuzda elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Son iki dize, yani yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Asıl maksat sanki elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü de bir doldurma mısra gibi görünür. Ama bunu Yunus söylediği zaman hiçbir zaman Doldurma bir mısra koymaz oraya. Bilakis içerisine derin derin anlamlar yükler. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Elif'i ötürü okuyun lütfen. Bir elif harfi yazın, üzerine bir ötürü işareti koyun. Okuyun, o olur. O nedir? Derviş dilince o, Allah demektir. Yani eskilerin hu dediği o, öz Türkçe ile o şeklinde. Şimdi bir elifi ötürü okuduktan sonra, yani o dedikten sonra pazar eyledik götürü. Her şeyi pazar eyleriz. Öyle ki götürü pazar eyleriz. Yani onu bil, ona ait ol, onu tanı, gerisini pazar et gitsin. Gerisini götürü pazarlıkla bile yaşayabilirsin. Hayatın anlamını ve bir medeniyetin felsefesini ne kadar derinden veriyor. Sonra ikinci söylediği, yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Tabii bir insan elifi ötürü okuyup her anında o diye Allah'ı andıktan sonra dünyalık bütün işleri ve masivayı götürüp pazar eyler. Ondan sonra da yaratılmışa yaradanın gözüyle bakar. Yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Yani hümanizma, yani insan sevgisi. Biz yaratılmışı yaradandan ötürü seven bir medeniyetin içerisindeyiz. Öyle ki yaratılmışa baktığımızda yaratandan bir tecelli görürüz. Sufiler Allah'ın bütün varlıklarda esması ve sıfatlarıyla tecelli ettiğini, dolayısıyla bir varlığa baktığımızda ondaki ihtişam, ondaki güzellik bize Allah'ın kudretini hatırlatacak şekilde yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü der. Bunun öteki cephesi şudur ki, bir insana baktığınız zaman ne kadar kötü, ne kadar düşkün, ne kadar perişan olursa olsun, ne görürseniz görün, onu Allah yaratmıştır dediğiniz an her şey biter. Yani Hazreti İnsan Allah'ın tam tecelli manasında yeryüzünde amaç edindiği her şeyi onun uğruna yarattığı, onu da kendisi için yarattığı varlık. Yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Ama önce elif okuruz ötürü, pazar eyleriz götürü.